Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 7 Ekim haftasında yükselen koçlar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu hafta astrolojik gökyüzünde neler oluyor? Gökyüzünde çok yoğun bir hafta olacağız. Bayağı bir bilgi vereceğim. Bunların hayatımıza nasıl etkileri olduğundan bahsedeceğim. Ve 8 Ekim'de Jüpiter durağan pozisyona geçiyor. Şimdi bir gezegenin durağan pozisyona geçmesi durması anlamına gelmiyor. İleri hareketten tamamen yavaşlayacak olduğu bir ana geçiş demektir bu ve 3. evimizde gerçekleşecek. Şimdi yani bu aslında Jüpiter'in retroya hazırlandığını söylüyor ve bu noktada da finansal konular başta olmak üzere işte kumar oynamaman gerekiyor, büyük yatırımlardan uzak durman gerekiyor. Özellikle 3. evimiz olduğu için küçük ticarette uğraşanların eğer haritanızda Jüpiter retro değilse ve sert açılar veriyorsa, mesela e-ticaret, küçük ticaretle uğraşan arkadaşlar sosyal medyayı kullandığınız noktalarda biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle sosyal medya dolandırıcılığına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Buna dikkat edelim. Büyük söylemlerden, abartılı söylemlerden uzak durmamız gerekiyor. Kardeşlerimiz, kuzenlerimiz, komşularımızla olan ilişkilerimize bu süreçte dikkat edeceğiz. Neden? Çünkü zaten 2 gün sonra Jüpiter retrosuna başlayacak. İşte bu durağan pozisyon bir gezegenin enerjisini çok yoğun bir şekilde, en yoğun bir şekilde vermesiyle alakalıdır aslında. Çünkü oradaki o yavaşlama hızının en üst pozisyonda olduğunu gösteriyor bize. Bu nedenle dediğim gibi söylemlerinize, sosyal medyadaki paylaşımlarınızı, özellikle trafikle alakalı konulara, kazaya belaya da çok dikkat etmemiz gereken bir süreç bizim için. Ve 8 Ekim'de Venüs'te Mars üçgeni olacak. Bu da 8-4 aksını, yani miras konuları, borç alacak konuları, aileyle ilgili konular, çocukluk travmalarınızla ilgili eşin, ortağın parasıyla alakalı mahkemelerle ilgili durumları gösteriyor. Demek ki aileyle olan ikili ilişkilerde dengeyi bulma, sorunları çözme şansı bize veriyor. Güçlü ilişkilerde problemler masaya yatırılıp geride bırakılması gereken konularda bir adım atılması gerektiğini söylüyor. Sevdiğiniz bir işe emek verip odaklanırsak daha kalıcı. Çünkü Mars çok harekete geçiren bir gezegendir ama Yengeç burcunda zararlı olduğu için öfke problemleri verir. İşte Venüs'le yaptığı o ikili uyumda burada biraz daha aslında o pasif agresif durumlarımızı, öfke enerjimizi dizginlemekle alakalı söz konusu olabilir. Fakat burada bir çözüm üretmek, evet, kimi haritalarda böyle olumlu etkileri olacak ama hem Venüs'ün hem Mars'ın ikisinin de Zararda olduğu bir, hani biri zararda biri düşüşte olduğu noktalarda aldatma, aldatılma, çocukluk travmalarının tetiklenmesi, ameliyat durumları, bunları da getirebilir bir nokta olacak. Onu söyleyeyim. Ailede büyük kavgalara yol açabilir. Ne kadar üçgen olsa da üçgenler iyicil etkiyi, pozitif etki verse de iki zararlı, yani kötü durumdaki gezegenin birleşmesi, hani iki kötünün birleşmesi daha büyük sorunlara yol açabilir. Burada biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Ama iyicil tarafından da işte sorunların Venüs olduğu için aşk konusunda, mesela sevdiğiniz eşiniz, evli olduğunuz kişinin ailenizle olan problemlerini çözmek adına, doğru dengeyi bulmak adına harekete de geçebilirsiniz. Bunun abartılıp büyütülüp de negatif noktadaki düşüşüne de etki edilebilir. Yani burada şu anda gezegenlerin bulundukları konumlar çok iyi konumlarda değiller. O nedenle bu olumlu etkileri doğru alamayabiliriz. İşte Jüpiter zararda olduğu bir burçta, İkizler Burcu'nda, Venüs zararda olduğu bir burçta, İkizler Burcu'nda, Mars düşüşte olduğu bir pozisyonda. Yani gezegenler doğru etkileri vermiyor. Peki bunu dönüştürebiliyor muyuz? Tabii ki. Yani bu bilinçle yaklaşırsanız, denge kurmaya çalışırsanız, o Venüs'ün, Mars'ın özellikle etkilerini doğru kullanırsanız haberiniz olsun, güzel şeyler olabilir. Bir çocukluk aşkının tekrar gündeme gelmesi, eskide kalmış defterlerin tekrar gündeme gelmesi de söz konusu olabilir burada. Hani bu retro enerjisiyle alakalı değil. Mars ve Venüs'ün ortak paydada buluşması, çünkü dördüncü ev benim köklerimdir, çocukluğumdur, gençliğimdir. Bunu anlatır bize. Oradaki yaralardan bahseder. Ve 8 Ekim'de Merkür ile Jüpiter arasında bir üçgen var. 3-7 aksında olacak. Öğrenme, öğretme isteği, çünkü akıl, fikir, iletişimle zaten Merkür ikizleri yönetir. Jüpiter'in orada olması ve 3-7 aksı, hani öğrenmek, temel eğitim, kardeşler, ikili ilişkiler, ticarete başlama adına da, çünkü ortaklık var orada. Üçüncü ev bizim için ticaretle de alakalıdır. Demek ki akrabaların, kardeşlerin, yakın arkadaşınla bir ticarete girebilirsin. Onlarla birlikte yeni bir şeyleri öğrenme, ufkunu genişletme, sosyalleşme arzusu, ticarette, yani ticaret yapıyorsan da onlarla birlikte böyle bir fikir alışverişinde bulunma sana her türlü fırsatı verir. İş bulmak, iş kurmak, yeni bir işe başlamak için yardım almak gibi konularda önemli etkiler veriyor açıkçası bize. Yine 8 Ekim'de bakın çok yoğun bir haftadayız. Şiron'la Merkür karşıtı olacak. 1-7 aksımızda bu çok önemli. Şimdi Merkür iletişim, konuşma, ifade etme, Şiron'da yaralar. Demek ki kırıcı konuşmalar, acı gerçekler, haddini aşan konularda hani kendi ifadelerini ortaya koyma, kendini doğru ifade edememe, bunlar çok ön planda olacak. Sert söylemler, kırıcı söylemler, çok düşünmeden harekete geçmek deriz ya, çok düşünmeden konuşmak, hani öfkeyle kalkan zararla oturur şeklinde söylemler olacak. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor ve sizin dışınızdaki tüm insanları hitap ettiği için evlilik, dostluklar, ortaklıklar, bunlara birazcık dikkat edin 8 Ekim günde. Bakın 8 Ekim çok yoğun bir enerji var. Hem durağan enerji var, hem böyle zararda gezegenlerin etkileşimleri çok fazla. Şiron'un orada olması yara veren pozisyonlar getirebilir. Bunlara dikkat edelim. Ve 10 Ekim'de evet Jüpiter retro başlıyor. Şimdi bakın Jüpiter büyük gezegendir, abartır, olumsuz tarafında fanatikleştirir, ille benim dediğim olsun kafasına girer ya da düşüncelerinin en doğru olduğunu bunu dönüştüremezsin. Yine 3. evde olacak bu. Yani burada şimdi sert açılar alıyorsa eğer, kötü etkiler alıyorsa haritanızda bu retro geçişi, hayatınızda bazı noktalarda yavaşlama ya da bir şeyleri fazla abartıp çok fazla ön planda olma isteği, büyütme, genişletme arzusu çok ön plana çıkabilir ve bunu yanlış zamanda yaptığın için de ticaretinde yeni atılımlar, hiç düşünmeden yapacağın yeni atılımlar olabilir ya da bir şeye başlamışken bambaşka bir noktaya geçişin söz konusu olabilir. Böyle nasıl diyeyim, yeteri kadar donanıma sahip olmadan, düşünmeden, eline boyuna hareket etmeden haldır olur şey yapabilirsin, girişimlerde bulunabilirsin. Sosyal medyayı kullanımda sıkıntılarla karşı karşıya kalabilirsin. Kardeşler, kuzenler, yakın arkadaşlarınla ilgili söylemleri büyütebilirsin, abartabilirsin. Kendi fikirlerini, doğruluğunu ortaya koymak için fazla kırıcı davranışlar sergileyebilirsin ama olumlu noktadaysa nasıl diyeyim sana? Mesela benim Jüpiter'im retrodur. O yüzden bu retro enerjisi bana iyi gelecek gibi görünüyor. Ki bir de sekstil açı yapacak. Demek ki ben yakın arkadaşlarımdan, dostlarımdan bu enerjiyi doğru kullanırsam işte ticarette, girişimlerinde başarılı olma durumum söz konusu olacak. Kardeşimden destek alabilirim, yakın arkadaşlarımdan destek alabilirim, komşularımdan destek alabilirim. Sosyal medyadan çok güçlü dönüşler sağlayabilirim mesleğimle ilgili. Demek ki ben burayı doğru kullanırsam haldır uldur bana iyicil etkilerinde getirecektir Jüpiter. Çünkü Jüpiter iyicil Büyük iyicil deriz. Bolluk, bereket, kısmet enerjisini getirir. Zaten milletin bir yılda yaşadığını benim retro olduğu için bu retro sürecinde ben bir ayda her şeyi alırım ki bir açıda yapacak benim Jüpiter'imle normal ikizlerdeki Jüpiter, transit Jüpiter. Bakalım bize ne getirecek. Ve 11-13 Ekim arasında ikisini birlikte açıklayacağım. Çünkü Plüto hem durağına geçiyor hem de ondan sonra artık şu retrosundan çok şükür kurtuluyoruz. Benim için çok önemli bir şey bu. Çünkü Plüto'nun 29 derece Oğlak'taki etkisi benim hayatımda çok zorlayıcı etkiler verdi. Analitik derecede bir de 29 derece çok önemli bir derece. Ama artık bir ileri gitsin, ben bir rahatlayayım, özellikle şu kovaya geçsin. Çünkü orada kovaya geçişinde bayağı keyifli zamanlar yaşadım. Şimdi peki bizim 10. evimizde ne getirecek durağan olup ileri harekete geçmesi? Bir kere 29 derecede olduğu için böyle çok önemli hayatınızda yıkıcı etkiler getirebilir. O durağan pozisyonu, özellikle o 2 günlük durağanlıkta çok dikkat etmemiz gerekiyor. Öfkeye, gizli saklı işlere, birazcık baskılama, karşınızdaki insanları manipüle etmekten biraz uzak durmamız gerekiyor. Bunlar çok önemli şeyler olacak. Zaten hani büyük jenerasyon gezegeni olduğu için toplumları çok fazla etkileyecek. Hani burada siyasi, askeri kanatlar, çünkü 8. ev Mars, hani Mars'ın bir üst versiyonu deriz biz Plüto'ya. O askeriye, asker olmak, savaşlarla ilgili olabilir. Burada önemli bazı gelişmeler söz konusu olacak. Ama dediğim gibi kalıcı olarak artık 19 Kasım'da bir Plüto Kova burcuna geçecek ve burada işte burada dikkat edilmesi gereken şey, ileri harekete başladığında artık sizin o retro döneminde tamamlamanız gerekenleri tamamladıysanız artık ileriye bakmanız gerekiyor. Kariyer evimizde, yani şuna çok dikkat edelim. Kariyerimize, hedeflerimize, anne baba ilişkilerimize. Çünkü bir kadın haritasında 10. ev anneyi, bir baba haritasında, erkek haritasında da babayı temsil eder aynı zamanda. Otorite figürlerini temsil eder, kariyerini en üst noktayı temsil eder. Demek ki durağan noktada ailemize, bizim üstlerimizle çalıştığımız noktada onlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hedeflerimize çok sağlam ilerlememiz, etik kurallarla ilerlememiz gerekiyor. Bunları yapacağız çünkü Kova daha özgürleştirecek Plüton'u, bizim işimize daha çok yarayacak gibi de duruyor. Ve 13 Ekim'de Merkür-Plüton karesi olacak. 17 aksında çalışacak. Daha obsesif, takıntılı bir düşünce biçimine geçebiliriz. Manipülasyona açık ve herkesi kontrol altında tutma arzumuz, entrikalar, özellikle 17 aksı, bakın ortaklık, evlilik, dostluklar, hedefler, kariyer arasında demek ki iş yerinizde böyle arkanızdan işler çevrilebilir ya da yaralayıcı, ondan sonra bazı cümlelerle sizi şey yapabilirler, davranışlar sergilenebilir. Hani bir anda işten çıkarılabilirsin, kariyerde yükselme beklerken bir anda alt üst olabilir. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu süreç hakikaten tehlikelidir. Plüton'un dokunduğu yer yavaş ama tehlikeli noktaları da getirir ki kare açı büyük çatışma açısıdır. Merkür'de iletişim kurma. Hani bir şeyleri takıntı haline getirip mesleğinizde ya evliliğinize zarar verebilirsiniz, kariyerinize zarar verebilirsiniz. Bunlara çok dikkat etmenin faydası var. Ve 13 Ekim'de Merkür Akrep Burcu'na geçiyor. Bu da bizim 8. evimize tekabül edecek arkadaşlar. Daha araştırmacı, odaklı, hatta saplantılı bir forma geçecek. Yani şöyle bir şey söyleyeyim size. Her şeyin merakı çünkü merak algısıdır. Haberleşme, iletişim noktasıdır Merkür Akrep Burcu'nda. Didik didik edeceğiz. Her şeyi bir en ince, en derin noktasına kadar öğrenme arzumuz olacak. Kontrol ve şüpheci tavrımız çok önemli olacak. Krizler yaratmak, düşünceyle kendini ifade ederken krizleri ya toparlayacağız ya dağıtacağız. Bu da haritamızdaki etkilerle karşı karşıya olacak. Hani travmaları çözümlemek, terapi almak, kendinizi iyileştirmek, dönüştürmek için çok faydalı bir süreçtir bu. Çünkü Merkür'ün oradaki o odak noktası bizim çok işimize yarar gibi görünüyor, açık söyleyeyim. Ama Merkür hızlı bir gezegen değil, kişisel bir gezegendir. Tamamen senin kendi iç dünyanda bir şeyleri, harita eğer tetikleyici bir noktası yoksa haritanı tamamen bu içsel dünyanı dönüştürmek için iyi de bir etki verir. Ve 13 Ekim'de Mars Şiron karesi 1-4 aksında bir kere ameliyatlara ailenizle ilgili çok dikkat etmeniz gerekiyor. Estetiklere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kazalar, yaralanmalara çok dikkat etmek gerekiyor. Ruhunu ailen için fazlasıyla fedakarlıklara açık olduğun, ailenden alacağın tartışmalarda büyük yaralara neden olabilecek bir etki de veriliyor. Agresif davranışların çok fazla artacağını, kırıcı, kalp kırıcı, kalp yaralayan etkileri, davranış biçimlerini, öfkeni çok ön plana çıkaracaksın gibi duruyor. Buna da birazcık dikkat etmeniz lazım. Evet, çok yoğun ve zorlayıcı bir etkinin olduğu bir haftaya giriyoruz. Birazcık bu konuları bence dikkate alalım diyorum. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.